Milli mücadelenin önemli bir kahramanı Doktor Mustafa Şevket Bengisu. Çoğumuzun adını bile duymadığı bir büyük kahramanı tanımaya hazır mısınız? Ödemiş'in Mursallı köyünde Osmanoğlu Kasap Koca Ali'nin beş çocuğunun üçüncüsü olarak bin sekiz yüz seksen yılında dünyaya gelir Mustafa. Ailesinin sürüleri vardır. Küçük Mustafa da çoban olacaktır. Ama mahalle mektebindeki öğretmeni Muhacir Mehmet Efendi küçük Mustafa'daki üstün zeka ve kavrama yeteneğini fark eder ve onun okumasını sağlar. Rüştiye, askeri lise ve tıbbiye derken Mustafa hem asker hem doktor olur. İstanbul'da kulak, burun, boğaz ve göz ihtisasına başlar. Hocaları onu uzmanlık eğitimi için Fransa'ya gönderirler. Fransa'da genç doktor Mustafa'yı en çok etkileyen şey Fransız şehirlerinin, özellikle de Paris'in yapısı, düzeni ve gelişmiş olanakları olur. İhtisası bitince kurada İstanbul'u çekmesine rağmen becaiş yaparak Ödemiş'e gelir. Ancak üç ay sonra taburu Yemen'e görevlendirilir. Beşinci Ordu'nun merkezi olan Şam'a geldiklerinde yıl bin dokuz yüz dörttür. Bir yıl içinde Mustafa Kemal de Şam'a gelir. Ve arkadaşlarıyla beraber Vatan ve Hürriyet Cemiyeti adında gizli bir dernek kurup etkinliklere başlarlar. Şam'da tanışır Doktor Mustafa ile Mustafa Kemal. Doktorla Mustafa Kemal'in orada başlayan arkadaşlıkları yıllarca sürecek askeri, sivil ve siyasi birlikteliği, ayrıca da sarsılmaz bir dostluğu beraberinde getirir. bin dokuz yüz sekizde doktor yüzbaşı olarak Bingazi'de görevlidir. Kuzey Afrika'da huzursuzluklar başlayınca Mustafa Kemal de gizli görevle Trablusgarp'a gelir. Aşiret ayaklanmalarının bastırılmasını sağlayan Mustafa Kemal, Bingazi'deki birliğin doktoru olan eski arkadaşı Doktor Mustafa ile aynı çadırda kalır. Bu görev sırasında dostlukları daha da pekişir. Doktor Bingazi dönüşünde Ödemiş'e gelerek Mısırlızade Abdülatif Bey'in kızı Suat Hanım'la nişanlanır. Ardından doktorun yolu Mustafa Kemal'le bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale'de yine kesişir. Mustafa Kemal doktoru baştabip olarak yanına aldırır.
Çanakkale Savaşı sonrası doktor bu kez de Kudüs'e tayin olur. Bunca özveriye rağmen yenilginin geldiğini herkes gibi doktor da görür. Savaş kaybedilmektedir. Yıllardır cephede çok yıpranan doktor, cephe gerisinde bir görev ister, izin alıp Ödemiş'e gider, evlenir ve Tarsus'taki yeni görevine başlar. Savaş bittiğinde ordudaki görevinden istifa ederek eşi ve oğluyla birlikte sakin bir yaşam hayaliyle Ödemiş'e döner. Ancak o sakin yaşam hayali bin dokuz yüz on dokuz yılının Mayıs ayında alt üst olur. Çünkü Yunan ordusu İzmir'e çıkmış ve hızla Ödemiş'e doğru ilerlemeye başlamıştır. Doktor Ödemiş'teki Kuvayi Milliye'ye destek verir, gizli toplantılara katılır ve cephe gerisine Sahra Hastanesi kurarak ilk kurşun muharebelerinde yer alır. Ödemiş'in işgali sonrasında ailesini İzmir'e yerleştiren doktor doğruca Alaşehir'in yolunu tutar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulan ilk Büyük Millet Meclisi'nde Mustafa Kemal'in yakın silah arkadaşları yer almaktadır. Mustafa Kemal Paşa doktoru İzmir Milletvekili olarak meclise çağırır. Doktor Büyük Meclis'teki görevine henüz başlamıştır ki Mustafa Kemal Paşa kendisini gizli bir görüşme için yanına çağırır. Paşa'nın anlattıklarına göre İtalyanlar Türklere gizlice silah sağlamayı sonunda kabul etmişlerdir. Müttefik devletlerin İzmir'i Yunanlılara peşkeş çekmelerini hazmedemeyen İtalyanlar, Yunanlıların başarısız olmasını arzulamakta, bu yüzden de el altından Türklere silah vermeye razı olmaktadırlar. Paşa, Bingazi günlerinden doktorun İtalyanca öğrendiğini bilmektedir. Doktor, gizli görevle ailesiyle birlikte kimliğini gizleyerek Rodos'a gidip yerleşecek, orada İtalyanlarla ilişki kuracak, onlardan silah alımını örgütleyecek ve topladığı bilgileri yine gizlice Ankara'ya aktaracaktır. Paşa'nın doktora verdiği görev budur. Bu zor ve tehlikeli görevin harcırahı, maaşı, sürekli haberleşme imkanları da yoktur. Herkesten istenemeyecek, herkesin yapamayacağı bu görevi doktor duraksamadan kabul eder. İzmir'den eşini ve çocuklarını yanına alıp kaçak bir doktor kimliğiyle Rodos adasına gider. Rodos'ta Arif Bey adında bir Türk'ün oteline yerleşirler. Doktor bir süre sonra Arif Bey'in kendisi için bulduğu eve yerleşerek casusluk faaliyetlerine başlar. İstihbarat toplar. Bilgileri limon suyuna batırdığı divitle beyaz kağıda yazarak Ankara'ya gönderir. Paşa'nın bu görev için en doğru insanı seçtiği ortadadır. Çünkü doktor İtalyanlarla yaptığı temaslarda kısa sürede milli mücadele için yüklü miktarda silah ve mühimmat sağlamayı başarır. Ancak bu silahları Türkiye'ye geçirmek için bir gemi tutması, bunun için de para ödemesi gerekmektedir. Oysa parası yoktur.
Hatta Tarsus'ta doktorluk yaparken kazandıklarıyla eşine aldığı pırlanta gerdanlıktan başka kıymetli bir varlıkları yoktur. Doktor olan biteni eşine anlatınca Suat Hanım hiç duraksamadan zarif pırlanta kolyesini bozdurması için eşine teslim eder. Üstünü Arif Bey tamamlar ve silahlar Anadolu'ya geçer. Milli mücadele boyunca silah sağlama ve istihbarat faaliyetlerine devam eder doktor. otuz Ağustos'taki büyük zaferin, üç Eylül'de Ödemiş'in ve dokuz Eylül'de İzmir'in kurtuluşunun haberleri Rodos'a gelince Doktor ve Arif Beyler toparlanıp İzmir'e geçerler. Doktor Paşa'yla İzmir'de buluşur. İki dostun sımsıcak kucaklaşmaları etraflarındaki herkesi hayrete düşürür. Çünkü hiç kimse doktoru tanımamaktadır. Mustafa Kemal Paşa doktoru kurtuluş düşüncesinin başından beri ortağı, mücadelemizin ısrarlı savaşçılarından biri ve ideal arkadaşım diyerek tanıtır. Paşa, siyasi fikirlerini hemen o gün doktora anlatır ve Ödemiş'teki seçimler için kendisini görevlendirir. Doktor hemen Ödemiş'e geçer. Ayrılalı iki yıldan fazla bir süre geçmiştir. Bu sürede Ödemiş, işgal ve savaşla perişan olmuştur. Doktor Paris'i gıptayla hatırlayarak Ödemiş'i Paris gibi yapma hayalini gerçekleştirmek için kolları sıvar. Seçimler yakındır ve paşa doktorun milletvekili olmasını istemektedir. Doktorsa Ödemiş'te kalıp yerelde hizmet vermenin peşindedir. En sonunda doktor arzu ettiği gibi Ödemiş Belediye Başkanı olur. Paşa'ya milletvekili adayı olarak Şükrü Bey'i önermiştir ve ona kefil olmuştur. Saracoğlu Şükrü Bey'in daha sonra başbakanlığa ve meclis başkanlığına ulaşacak olan siyasi kariyeri de böyle başlar. Doktor Ödemiş'te ilk Tütüncüler Kooperatifinin kurulmasından tutun da elde edilen tütünün doğrudan Avrupa'ya pazarlanmasına kadar pek çok önemli ve uzak görüşlü çabaya imza atar. bin dokuz yüz otuz yılında Ödemiş'te başlattığı kalkınma planıyla Ödemiş'e elektriği, suyu, kanalizasyonu, şehir imar planını getirir. Cumhuriyet'in ilk on yılında pek çok ilden önce elektriğe kavuşan ilk ilçe olur Ödemiş. Ödemiş'in köyleri de elektriğe kavuşan ilk köyler olarak Türk tarihine geçerler. Fransız asıllı mühendis Joubert, doktorun isteği üzerine Paris'teki benzerlerinden hareketle Havuzlu Parkı tasarlar. Doktor, Gölcük Yaylası'na yol yapımını da sağlar. Köylüyü topraklandırma yasası doktorun projesidir. Ve Ödemiş pilot bölge olmak üzere Türkiye'de ilk kez toprak reformu Doktor ve Şükrü Saracoğlu sayesinde başlatılır. Ödemiş'teki patates tarımı da böyle başlar. Ödemiş'e modern buz fabrikası, gazoz fabrikası hep doktorun zamanında yapılır.
Ödemiş Halk Evi'nin kuruluşu, yeni Ödemiş Mecmuası'nın yayınlanması, ilk sinemanın açılışı, halktan topladığı bağışlarla Türk Hava Kurumu'na Ödemiş bir, Ödemiş iki, Adagide ve Birgi isimli uçakların armağan edilmesi ve Gölcük Yaylası'na ilk otelin yapılışı da doktorun başkanlığı sırasında gerçekleşir. Hatta bu otelin işletmesini doktorun can dostu Rodoslu Arif Bey üstlenir ve yıllar boyunca sürdürür. bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadı kanunuyla Ödemiş Belediye Meclisi, Ödemiş'i suya kavuşturan doktor başkanlarına hayat suyu anlamına gelen Bengisu soyadını verir. O günden sonra doktorun adı Doktor Mustafa Şevket Bengisu olur. Gölcük elması da doktorun Amasya valisinden aldığı özel bir elma aşısı sayesinde üretilir. Doktor elması denilen elmanın aşısını da doktor bizzat İtalya'dan getirtir. bin dokuz yüz otuz beş yılındaki genel seçimlerde belediye başkanlığından hiç ayrılmak istemese de doktor, paşanın ısrarıyla milletvekili seçilir ve bin dokuz yüz kırk iki yılında ölene dek milletvekilliğini sürdürür. Ödemiş'te binlerce kişi uğurlar doktoru son yolculuğuna. Büyük kahramandır doktor. Ruhu şad, devri daim olsun.